Kesinlikle ve kesinlikle asla hata yapmamanız gereken, asla yanlış yapmamanız gereken burçlar. Yani teoride evet, hiçbir burca yanlış yapmayın ama pratikte özellikle şu sayacağım burçlara dikkat edin. Bir aslan burcunun onurundan, şanından daha değerli hiçbir şey yoktur. Onun böbürlenme duygusundan çalarsanız bir akrep burcu sizi seviyorsa bir örümcek gibi bütün her yerinizi, bütün dünyanızı ağıyla sarar. Eğer can sağlığınızı düşünüyorsanız, hayatta kalmak istiyorsanız o ağı aşıp lütfen onu aldatmayın. Malumunuz akıl yaşta değil başta demişler. Baştaki aklınızın yerinde kalmasını istiyorsanız, akli melekelerinizi korumak istiyorsanız bir Başak Burcu'na yanlış yapmayın. Hele ki onun üzerine gidip yanlışı devam ettirirseniz beyninizi yer yer bitirir. Bir Oğlak Burcu için güven inanılmaz derecede önemli bir kırmızı çizgidir. Yani onun güvenini kazandıysanız binlerce eşikten geçmiş olmanız gerekiyor. Ha, onun güvenini kaybetmek, hayatımın geri kalanındaki konfor alanından vazgeçmek vesaire vesaire diyorsanız ne yaparsanız yapın ya, bana ne. Ama sonra sizi sokakta böyle dilenirken falan görürsem para vermem ha.
Help me!